Vallahi köpeği birkaç defa tuttu ama köpek anlamıyor ki kurdu. Kurt gene orada habire köpeği götürmek için uğraşıyor. Gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum gel. Bak bir tanesi de tam o tepede bak. Bir tanesi orada, iki tane ver. Gel, gel. Vallahi. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. İki tane de inşallah köpeği. Köpek gitmiyor belki. Gel. Gel, gel, gel. Köpeğe ağız atıyor da köpek anlamıyor ki saçı. Bak onu götürdü, köpeği orada oyalanıyor. Diğer kurt gelmese iki tane ver. Ya köpek hiç anlamıyor. İleriden döndüm yoksa ağda ikisi bak. İkisi boğuyorlar şimdi köpeği bak. Biri kaçtı. Biri burada. Hele bak ulan arkadaş bu ne biçim ikili ya. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel.